Jinekolojik kanserlerde erken teşhis için bir kere e, mümkünse muayenelerimizi aksatmamamız önemli. Ee, onun dışında alarm semptomlarına dikkat etmek lazım. Tabii bu alarm deyince aslında kadın doğası biraz panik yapmaya daha müsait bir yapıdır. Erkeklerin de fazla panik yapmama gibi olumsuz bir özelliği vardır. E, alarm semptomlar denildiğinde jinekolojik kanserler şunlara dikkat etmek lazım. Bir kere adet dışında sürekli bir düzensiz kanama oluyorsa, onun dışında e, yumurtalık kanseri açısından bakıldığında karında tam olarak anlaşılamayan, giderek artan bir şişlik veya ağrı veya baskı durumu hissiyatı varsa, e, onun dışında e, bir kötü kokulu vajinal akıntı durumu, e, geçmeyen bir akıntı, kanlı bir akıntı durumu varsa özellikle bunlar uyarıcı semptomlar olabilir. Normal rutin muayenelerin dışında da bu saydığımız alarm semptomları eğer meydana geliyorsa o zaman vakit kaybetmeden bir jinekoloğa muayene olmakta fayda olacaktır.